Kızlar dans ediyor. Kızlar dans ediyor. Evet, çok güzel dans ediyorsunuz. Susadınız mı? Dur size su getireyim. Durun su getireyim hadi. Su getireyim size. Aa. Kızlar. Mutfakta dinozor var. Kızlar, ağzına bakın, dişlerine bakın. Kızlar, dinozor gelmiş evimize. Kızlar, dinozora bakın, dişlere bakın. Bu nasıl mutfaktaydı böyle? Kızlar geliyor. Kızlar, nereye gitti kızlar? Aa, buraya mı saklandınız? Kızlar, dinozoru gördünüz mü? Gördünüz mü? Dişleri ne kadar büyüktü, ağzı ne kadar büyüktü. Gördünüz mü? Dikkatli olun. Aa! Eda, hadi gelin bakalım gitmiş mi dinozor? Nasıl girmiş evimize? Kızıl girmiş. Evet, gelmiş mutfakta. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım gitmiştir. Gel Eda. Hadi Erva. Sesini mi duyuyorsun? Ah, kızlar kaçıyor burada dinozordan. Mutfağın kapısında mı? Dur. Aa! Kızlar gelmiş gerçekten. Kızlar dişleri ne kadar büyüktü. Bakın kızlar. Geliyor kızlar, gördünüz mü? Sesini duyuyor musunuz? Kızlar çok korktu şu anda, nereye saklanacaklarını şaşırdılar. Kızlar, kızlar paniğe girdi. Eda çok panik oldu şu an. Çok paniğe girdi Eda. Çok panik oldu şu anda. Korkuyorlar. Korkuyorlar, paniğe girdiler. Paniğe girdiler. Tamam koydum anneciğim, korktum. Çok mu korktum? Kızlar korktunuz mu? Panik oldunuz değil mi? Çok paniğe girdiniz. Kızlar, kızlar nasıl korkuyor? Çıldırıyor korkudan şu anda. Çıldırıyorlar. Nerede? Çocuklar korku... Korkudan çıldırıyor şu anda. Nereye kaçacaklarını bilmiyorlar. Şaşırdılar şu Anda. Ne oldu? Ne oldu? Aa, dinozor. Dinozor geliyor. Geliyor kızlar. Dinozor geliyor. Kızlar. Nereye kaçacağınız? Çabuk, Eda çok korktu şu an. <laughs> Kızlar korkuyor şu anda. Ne yapacaklarını bilmiyorlar korkudan. Birbirlerine çarpıp duruyorlar. Dinozor burada sağa sola saldırıyor. Kızlar çocuk odasına kaçtı. Kaçtılar burada. Erva'nın elinde. Nasıl hareket yapıyorlar dinozora görüyor musunuz gitsin diye. Eda çok korkturdu bizi. Çok korktu. Çok korktu. Çok korktu. Aa! Ne yapıyor bu böyle dinozor? Kızlar. Aa, gitti herhalde. Gitmemiş mi?
Hayır, kenara bak.
Nereye kenara bakayım?
Önüne bak, aşağı aşağı. Aşağı.
Aa, buradaymış ya. Aa, geliyor kızlar geliyor. Kızlar geliyor. Kızlar geliyor. Ha, Eda'yı ısıracak. Kurtarmamız lazım, Erva'yı da ısıracak. Isırmaya çalışıyor kızları. Kızları ısırmaya çalışıyor. Aa, Erva'yı ısırdı. Kızlar yardım edin ablanıza. Ablanıza yardım edin. Evin yardım. Aa, Erva bayıldı. Eda. Eda size de gelecek. Bak ablanız bayıldı korkudan. Aa, evini de ısırıyor. Aa, evinde bayıldı. Evinde bayıldı. Aa, Eda, Eda, Eda da kaçmaya çalışıyor hala. Dinozordan kaçmaya çalışıyor. Gel. Gel Eda, gel. Kurtaramadım Eda'yı. Aa, Eda da bayılıyor. Kızlarım bayılmış burada. Dinozor hepsini ısırdı.